Ne kadar hızlı hula hoop çeviriyorum bak. Çok eğlenceli.
Gerçekten mi?
Evet Liko.
Şey, ben de deneyebilir miyim Leli?
Aa, elbette Liko, al.
Ha, teşekkürler Leli. Ha? Aa, yine olmadı. Heh, oluyor galiba. Aa! Ay. Ee, merhaba arkadaşlar.
Ah Liko, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Göründüğü kadar kolay değilmiş.
Haha, amma da komik düştün ha. Aa, merhaba arkadaşlar. Gördünüz mü Liko nasıl düştü?
Evet.
Liko, utanmana gerek yok. Bu herkesin başına gelebilir.
Senin gibi hem hareket edip hem de eğlenmek istedim. Ama beceremedim.
Olsun Liko, üzülme. Ben hem eğlenip hem hareket edeceğimiz harika bir dans biliyorum.
Hı? Gerçekten mi? Ne dansı?
Salla salla çalkala dansı Liko.
Hı? Aa, harika bir fikir.
O zaman hep birlikte salla salla çalkala dansımızı yapalım mı arkadaşlar?
Herkes kalksın bakalım, oturmak yok.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Ay Leli, bugün ne oynayacağız acaba?
Kılavuz gelmeden bunu bilemeyiz ki.
Ha, o zaman hadi kılavuzu uyandıralım.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede olduğunu görüyor musunuz?
Ha, harikasınız, doğru. Kılavuz orada.
Yine çok uyumuşum.
İyi ki çağırdınız beni arkadaşlar.
Uykucu kılavuz.
Ha, uykucu kılavuz.
<laughs> Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Sanırım herkes bugün ne oynayacağımızı merak ediyor. İsterseniz artık öğrenelim.
Yaşasın.
Yaşasın.
Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
Hazırız.
Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar?
O zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Eksik olanı bul oyunu.
Eksik olanı bul oyunu mu?
Evet arkadaşlar, bu sizin ne kadar dikkatli olduğunuzu gösterecek çok keyifli bir oyun.
Hmm, biraz anlatır mısın kılavuz?
Labirentte karşınıza çıkacak resimlerde bir takım eksiklikler olacak. Mesela bir maymun resmi olacak. Maymunun her şeyi olacak ama kuyruğu çizilmemiş olacak.
Ha, anladım. Biz de o resmin eksik olan parçasını...
Bulmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, buldunuz.
Bulduk, yaşasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Şimdi yine ikinizin de ayrı panoları olacak. Oradaki resimlerin eksik yerlerini çizip önünüzdeki kapının düğmesine basacaksınız. Doğru çizdiyseniz kapı açılacak. Yanlış çizerseniz kapı açılmayacak.
Ay!
Son pano için birlikte çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki resimde iki eksik parça olacak. Birlikte ne olduğunu bulup çizeceksiniz. Bitirince düğmeye basacaksınız. Ve eğer doğru yaparsanız kapı açılacak, oyunu tamamlamış olacaksınız.
Çok eğlenceli. Ay hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
O zaman doğru labirente gidiyoruz. Üç, iki, bir. Kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli, başarılar.
Haha, sana da.
Hmm, bu benim gibi bir çocuk. Acaba nesi eksik? Şapkası var. Montu, pantolonu. Hmm, bulamıyorum. Aa, arkadaşlar, siz nesi eksik görebiliyor musunuz?
Evet!
Gerçekten mi? Aa, ben neden göremiyorum? Biraz ipucu verseniz.
Ayaklarına bak Liko.
Ayaklarını mı? Ha? Ha? Aha buldum. Ayakkabısının teki yok. Aha yaşasın. Eksik olanı buldum. Ayakkabı. İşte oldu. Şimdi şu kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı?
Çok yaşa Liko, doğru buldun.
Yaşasın. Leli ne yaptı acaba? Leli!
Ay, ne güzel bir araba, kıpkırmızı. Kırmızıya bayılırım. Hmm, acaba nesi eksik? Ay, ben eksik bir şey göremiyorum arkadaşlar. Ya siz?
Dikkatli bak Leli.
Ee, bakıyorum. Kapısı, aynası, tekerlekleri. Aa, bir dakika, bir dakika. Tekerleklerinden biri yok. Haha, buldum.
Çok yaşa Leli.
Arabanın gidebilmesi için arkada da tekerleği olması gerekir. Ama bu arabanın arka tekerleği eksik. İşte eksik olanı bulduk. O zaman hemen çizelim. İşte oldu.
Kum saati azalıyor.
Ay, süreyi unuttum. Hemen kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı? Yaşasın, kapı açıldı. Liko neredesin?
Geliyorum Leli. Aa!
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 Ay Liko, gene çarpıştık.
<laughs> Evet Leli. Yine çarpıştık.
Kum saati doluyor.
Koş Leli.
Tamam Liko, hadi. <laughs> İşte son kapı.
Bakalım resimde neler var. Of ne kadar güzel bir sofra Leli.
Hadi bak bakalım. Bu resimde eksik olan ne?
Hem masalar, sandalyeler.
Aa Liko, masanın ayaklarına bak.
Ha? Ne var ki? Siz masanın ayağındaki eksikliğin ne olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Nedir?
Bir bacağı eksik.
Bir bacağı eksik mi?
Bak. Say Liko, kaç tane ayağı var?
Bir, iki, üç. Ee, evet doğru, bir bacağı eksik.
<laughs> Yaşasın.
Yaşasın Leli, ilk eksiği bulduk. Dur hemen çizeyim. Ha, harika oldu.
Evet Liko. Şimdi geriye son bir eksik kaldı. Hmm, acaba ne olabilir?
Bakıyorum ama hala bir eksik göremiyorum Leli.
Kum saatinin bitmesine son on saniye.
Ay, süre bitiyor. Arkadaşlar biraz yardım edin. Eksik parça nerede?
Sandalyede.
Sandalyede mi? Hem. Aha! Buldum Leli, buldum.
Beş.
Aa, ben de gördüm Liko. Sandalyelerden birinin arkası yok.
Evet, hadi çiz hemen, süre bitiyor.
Tamam, çiziyorum.
Üç,
Heh, işte oldu.
Hemen kapının düğmesine basalım.
iki,
Ah, ah.
bir.
Ha, başardık. Ha, yaşasın. Başardık, yaşasın. Son saat olmadan başardık.
Evet, yine sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Ben de, ben de.
Hadi o zaman sallayıp çalkalamanın tam zamanı.
Salla çalkala dansı başlasın.
Salla çalkala dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine gelin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Hmm. Ay. Hop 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 hop. Şimdi. Hop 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 hop. <laughs>
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Bak.
Ne güzel karpuzlar.
Evet, ben topladım. Hepsini eve götüreceğim alıp. Akşam misafir gelecekmiş. Onları karpuz keseceğiz.
<laughs> Çok güzel bir fikir canım.
Ay. Ha. A. A. O. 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 Ah. A. A. Ay. Ha. Hmm. O. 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 A. A. Aa. Ay. <laughs> Afiyet olsun sinek kardeşler. Ben misafirler için toplamıştım ama. <laughs>
Üzülme Pisi.
Ama ben karpuzları eve nasıl götüreceğim Cucu? Bir koku alıyorum Cucu. Kara karga buraya geliyor. Harika.
Guak, guak, guak. Pisi karpuz tarlasında oturuyor bak.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi. Ne oldu? Üzgün gördüm yine seni guak.
Bu karpuzların hepsini eve taşımam gerekiyor ama kucağım bir tanesi bile sığmıyor. Hepsini aynı anda eve nasıl götüreceğim bilemiyorum.
Hmm, aslında benim bir çözümüm var bu duruma. Gak,
<laughs> Cucu, kara kargayı Yine bana yardım edecek.
Evet canım, insan sevdiklerine yardım eder.
Kara karga beni seviyor değil mi Cucu?
Kesinlikle, hem de çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum aslında. Ha? Bu nedir kara karga?
Ne olduğunu da sen bul. Bulamazsan da ara dur. <laughs> Guak, guak, guak.
Aa, kara karga. Hmm. Bu nedir Cucu?
Bu bir el arabası Pisi.
El arabası mı?
Evet canım, şu an ters duruyor. Önce onu tekerinin üzerinde duracak şekilde düzelt istersen ha?
Aa. Tamam. Peki el arabası ne şeye yarar Cucu?
<laughs> Küçük şeyleri rahatlıkla taşımamıza yarar Pisi. Bak içine taşımak istediğin şeyleri koyuyorsun. Şu tutamaklarından tutup ittirerek koyduğun şeyleri istediğin yere taşıyabiliyorsun.
Karpuzları eve götürebilirim yani.
<laughs> Evet canım. <laughs>
Gerçekten bütün karpuzları hiç zorlanmadan taşıyabiliyorum.
Harikasın canım.
Hayatıma hoş geldin el arabası. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki Pan buraya geliyor.
Amanın. Ay! Ay! Ay çok özür dilerim Pisi. Seni görmedim.
Ah ben, ben sana ne diyeyim ne diyeyim?
Ama, ama benim bir sorunum var Pisi. Konu çok önemli. Bildiğin gibi değil. Ay.
Ne oldu arkadaşım, söyle hemen.
Babam akşama eve beş tane kavun getir dedi. Ben kavunları şuradaki tarlada buldum ama bir türlü eve götüremiyorum. Çok ağırlar. Hepsi kucağıma sığmıyorlar. Nasıl götüreceğimi bilemiyorum Pisi. <laughs> Ha?
Sakin ol Pan. İşte bununla götürebiliriz.
O ne ki?
Bu bir el arabası. İçine bir şeyler koyup buradan tutup ittirerek kucağımıza sığmayan şeyleri taşıyabiliyoruz. Ben de karpuzları eve bununla taşımayı düşünüyordum.
Hı? <laughs> Harika. El arabası bütün sorunumuzu çözüyor. Yaşasın.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama.
Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi önce senin kavunlarını koyup götürelim. Sonra da benim karpuzlarımı eve taşırız.
Ay çok iyisin arkadaşım. Çok sağ ol. Gelsin kavunlar. Gel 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 koş burada. İşte güzel kavunlarım.
Oo Pisi, bakıyorum akşam kavun da keseceksiniz galiba. Guak.
Ha, kara karga. Kavunlar benim, sakın dokunma. Çok istiyorsan sen de tarladan kendine kavun topla.
Allah Allah. Ne oluyor sana Pan böyle? Beni sevmiyorsan gerçekten söyle. Benim senin kavunlarınla işim yok. Her gün yiyorum kavuna da karnım tok. Gak.
Sakin ol Pan. El arabasını bana kara karga verdi. Al bu sana yardım eder dedi. Lütfen ona kızma. Çünkü kara karga iyi niyetli.
Aa, o zaman kara kargadan özür dilemeli. El arabası için çok sağ ol kara karga demeli. <laughs>
Ha şöyle. Önemli değil. Her şey yolundaysa kara karga gider. Guak.
Abi, abi. Hadi babam bizi bekliyor. <laughs> Aa, abi ne kadar çok kavun var burada.
Hı?
Bunların hepsini taşıyabilecek miyiz eve?
Evet Pin, taşıyacağız tabii ki.
Ama nasıl?
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? El arabasına mı? Tekerlekli sandalyeye mi? <laughs> Doğru, el arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el arabası çizin. <laughs>